Bugünkü deneyimizde kırılmayan yumurtayı göreceğiz. İlk önce şişemize yumurtayı koyduk.
Boş şişe.
Üstünü boş şişemizin içine yumurtayı koyduk, üstünü kapattık.
Boş şişe olduğunu söyle.
Ondan sonra da diğerini de hazırladığımız tuzlu suyu içine katıp yumurtayı kattık, üstünü kapattık. Şimdi bunu atacağız. Bakalım kırılacak mı?
Şöyle.
Kırıldı.
Evet. Yumurta gitti.
Şimdi bunu atacağız.
Bir dakika. Çevir.
Yumurta kırılmadı.
Bir daha atar mısın? Tam iyi çekmedi. Evet, çok güzel. Diğer kırık yumurtayı göster. Biraz şöyle yaklaştır. Evet, diğer yumurta neden kırılmadı da o kırıldı?
Tuzlu su yoğun olduğu için emniyet kemeri gibi yumurtayı tuttu. Bu yüzden kırılmadı.
Neden? Bir daha söyler misin?
Tuzlu su yoğun olduğu için kırılmadı.
Evet, tuzlu su yoğun olduğu için yumurtanın zarar görmesini engelledi. Tamam.